Demirtaş çok önemli çıkışlar Hı -hı. yaptı. Aktif siyaseti bıraktığını söyledi ve çok HDP bir yandan özelleştirili süreci başlattı. Orada bariz bir yenilgi söz konusu mu size göre? Bence öyle. Yani ana muhalefetteki yenilginin barizliği kadar orada da bir yenilgi var. Yani onu başta da söyledim bizim yanıldığımız konulardan biri diğerinden daha çok oldu aslında. Çünkü Kürt seçmenlerin sandığa gideceği ve e, YSP'yi, HDP'yi destekleyeceği görülüyordu. E, ama şunu gördük ki o e, HDP'ye vereceğim diyenlerin bir kısmı e, sandığa gitmeme eğilimindeymiş. E, bu da e, bir, bir siyasetsizlik de o tarafta olduğunu gösteriyor. Bir yenilenme ihtiyacının bir değişim ihtiyacı olduğunu o tarafta da gösteriyor. HDP'nin e, geçmişten bugüne getirdiği politikaları... Ek, daha özgün, seçmeni kavrayacak bir söylemi olmadığını gösteriyor. Ve şeye de katılıyorum Demirtaş'ın eleştirilerine de. Yani kampanyayı çok da, tabii ki yine çok adil olmayan bir süreç. Onlar için daha da adil olmayan bir süreç oldu. Ama çok iyi adayları mesela İstanbul'da vardı. İstanbul'da biz o adayları hiç konuşmadık. E, muhalefet Partisi'ne giren e, işte küçük partilerin adayları daha çok konuşuldu mesela. Dolayısıyla etkili bir kampanya olmadı ve o kampanyanın da yine aynı bu tarafa yönelttiğimiz eleştiri gibi bir Kürt sorununa yeni bir yaklaşım geliştiren, geçmişte söylediklerinin üzerine çıkan ve de iktidarın bu kadar bunu merkeze taşıdığı bir yerde ona yanıt üreten bir performansı olmadı. O yüzden bunları çözmediği sürece de HDP'nin bu düşüşü devam etme eğiliminde olacaktır gibi.